Birkaç dakika sonra sokağın sözünü noktalayacağız ama son cümleleri alalım. Ersan Hocam buyurun.
Ee, hemen söyleyeyim. Hazine ve Maliye Bakanlığımız otuz bir Aralık itibariyle Merkezi Yönetim Brüt Borç Stoku verilerini açıklamış Serap Hanım. Buna göre Merkezi Yönetim Brüt Borç Stoku Aralık sonu itibariyle altı trilyon yedi yüz yirmi iki milyar beş yüz milyon lira olmuş. Hayırlı olsun demiyorum tabii. Borç stokunun iki trilyon dört yüz sekiz milyar yedi yüz milyonu lirası Türk lirası, dört trilyon üç yüz on üç milyar sekiz yüz milyon lirasında e, döviz cinsinden borçlar olduğunu görüyoruz. Herhalde e, bunu Yeniden Refah Partisi, Sayın Fatih Erbakan ve Sayın Mehmet Altınöz dikkatle izliyor. E, bir de bir başka
Bu arada, bu arada ekonomiyle ilgili e, Hafize Gaye Erkan'ı konuşamadık, giremedik, süremiz çok yetmedi ama Hafize Gaye Erkan da yirmi gün sonra Amerika'dan döndü. Bugün ekonomi kurulu toplantısına katıldı Cevdet e, Bey'le birlikte.
olayı şöyle söyleyeyim. E, Sayın Özgür Özel ile Sayın Kılıçdaroğlu ne konuşmuştur? bir Nisan'dan sonra sana koltuğu devredeceğim mi demiştir, onu bilmiyorum. Hani bir koltuk devir konuşması olabilir mi? Yalnız Merkez Bankası hakkındaki hakikaten bu dedikodular fazla ileri gitti. Orada bir iç çekişme olabilir. İsimler de konuşuluyor. Umarım değil. Ee, ama algılar üzerinden değil de olgular ve gerçekler üzerinden hakikaten gitmemiz lazım Serap Hanım. Arkadaş bugün her şey pahalı. Bunu
Kısa kısa Merkez Bankası'nı geçmeden bir iki dakikamız kaldığı için şunu sormak istiyorum hocam.
onu
Ee, iddia olduğu için Hafize Gaye Erkan'ın görevden alınmasını bekliyor musunuz seçimden önce?
hayır hayır beklemiyorum ben. Ama orada bir güç çekişmesi var. İsimlerini zikretmiyorum. Muhtemelen başkan ve başkan yardımcıları arasında bir sıkıntı var.
Cevdet Akçay ve Hatice Hanım'dan bahsediliyor, yerine gelebilir diyerek.
Olabilir, yani basına yansıdığı için söylüyorum ama ben ben şunu söylemek istiyorum. Bakın e, Türkiye'de oturan yabancıların şunu, şunu söylediğini duyuyoruz biz. Euro kazanıp T L harcayan gurbetçi vatandaşlarımız, Almanlar, Fransızlar şunu söylüyor. Son beş yılda fiyatlar Euro bazında ülkemizde yüzde yüz arttı diyorlar. Yani iki bin on yedi yılında bir buçuk euro karşılığı para veriyordum taksiye. Bugün aynı mesafeyi iki virgül sekiz euro ödüyorum. Sen gidip Almanya ile karşılaştırma fiyatları diyorum. Euro kazanıp Türk lirası harcayan Fransız anlasın buradaki hayat pahalılığını. Allah'tan oy kullanmıyorlar. Yani onlar bile diyor ki ya sizde hayat böyle pahalanıyor, şöyle pahalanıyor. Elbette bizim paramızın değerini düşündüğümüzde maaşı euro ile dolarla almadığınızı, eski bir Hazine Maliye Bakanımız öyle diyordu. Dolarla maaşını alıyorsun. Dolarla maaşını alan bile dertli şu anda. Ee, Türk lirasından maaşını alan, yani siz on bin lira değil on beş bin lirada on altı bin lirada yapsanız o fiyatları tutamadığınızda e, maalesef alıp başını gidebiliyor. Ümit ederim Merkez Bankası'na sular durulur. Hafize Gaye Hanım görevine devam edecek, etmeli de. Şu anda bu vaziyette e, değişiklik olmaz diye düşünüyorum ama tabii bunlar bizim e, tahminlerimiz. Karar verici olan Sayın Cumhurbaşkanı, o ne derse o olur.
Peki İsmail, sana da sorayım bu konuyu. Merkez Bankası Başkanı yirmi gün sonra Amerika'dan döndü. Görevden alınacak iddiaları var. Yerine e, Cevdet Akçay ya da kendisiyle birlikte gelen Hatice Hanım geçebilir şeklinde kulis haberleri dolaşıyor ama sen düşünüyor musun seçimden önce böyle bir hamle?
Ben seçimden sonra olabileceğini tahmin ediyorum. Seçimden önce o riski almazlar. Ekonomiye sonuçları e, olumsuz yansıyabilir ama seçimden sonra Almalarını bekliyorum. Çünkü e, Dezenformasyon İşleri Dairesi bu hususa hiç girmiyor, hiç açıklama yapmıyor. E, AK Parti cenahı hiç e, Hafize Hanım'ı sahiplenmiyor. E, bunun biraz da
Erkek dayanışması mı var diyorsun?
bilemiyorum ama bu biraz da Mehmet Şimşek'le Merkez Bankası arasında ya da Merkez Bankası'nda Hafize Hanım'la Hafize Gaye Erkan'la yardımcılar arasındaki bir kavga kavga biçiminde de ilerliyor. O yüzden AK Parti olan biteni suskunlukla izliyor da diyebiliriz. Ee, bu arada tabii bütün bunlara Hafize Gaye Erkan'ın e, ailesiyle kurduğu ilişkiyi Merkez Bankası'na taşıması yol açtı. E, yani Hafize Gaye Erkan bundan iki üç yıl önce bir baş, bakan yardımcısının ziyaretine de anne ve annesi ve babasıyla gitmiş. Yani bu böylesi bir aile ilişkisini ben izahta zorlanıyorum. Hadi hadi şimdi çocuğu var diye yanında geliyor. O zaman çocuğu mocuğu da yoktu. Ne diye anne ve babasıyla bakan ziyaretlerine gidiyor? Yani
E bu biraz Peki. Ama itibarsızlaştırma da olabilir bence.
ya siz, siz gidiyor musunuz bir anneniz babanızla oraya buraya?
Ee, bilmiyorum yani şimdi gitmiş mi gitmemiş mi
Yani böyle bir şey olur mu?
Peki.
Şimdi fotoğrafı var hocam.
kendisine sormak lazım. E tamam o zaman gitmiştir. Bir ziyarettir.
Abi ben de fotoğraf, ben fotoğraf var yani.
Yok fazla büyütmemek lazım.
Peki.
Ha, şimdi şunu söyleyeceğim.
Süremizin sonuna geldik. Bir cümleyi toparlarsan İsmail.
Yani e, Merkez Bank Merkez Bankası'nın
Bir cümle söyleyeceğim İsmail'e.
Hocam hiç sürem kalmadı.
ciddiyetine zarar veren e, ve Merkez Bankası'nı bir tür aile işletmesine çeviren bir yaklaşım.
Bir cümle.
E, dolayısıyla bunu sahiplenmenin, savunmanın da bir anlamı yok. E, Hafize Gaye Erkan ya artık anasını babasını e, evinde bırakır gelir ve işine devam eder.
Evet.
Ka-
Yahut evinde kalır, annesiyle babasının çocuğuna bakar.
Kadına destek ver, erkek dayanışmasına girme.
Peki bir cümle söyleyin hocam, kapatacağım.
Bir cümle şunu söyleyeceğim. Sayın Özgür Özel'e, Sayın Kılıçdaroğlu'yla yemek yemiş. En azından unuttum onu, şey yapmak istedim. Bence Sayın Kılıçdaroğlu'yla yemek yemek yerine Çinçin Mahallesi'nde bir kahveye gidip de oturup sohbet edip kahve içse daha da zamanını kıymetli
Peki.
Yani orada tabii
kullanır.
Peki hocam, kap- ya İsmail kapatmamız gerekiyor. Hocam teşekkürler.